Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Benim canlarım, ciğerlerim. Şimdi en son bölüm bu arkadaşı almıştık. Şimdi bu bölümde de tablet dinozorlara geçeceğiz. Ben bir tane şurada bir yerde eğer ölmediyse, öldürmediyseler, aynen şurada duruyor. Tablet Pitoro bayıltmıştım. Onu alacağım. Dinozorların levellerini arttırdım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim baştan. Dinozor levellerini arttırdım. Neden arttırdım? Birazcık zor olsun diye. Fazla kolay oldu. Yani sen bir ortadan çekil dayı. Beni bir rahat bırak. Tamam. Ortalık sakinleşti abi. Tamam, bunu evcilleştirelim. Tamam. Fabletimizi aldık. Bir fablet Pitero daha bakalım. Etrafa şöyle. Ben şimdi dinozorları koymak için arkadaşlar şey yapacağım. Böyle işte bu platformlardan koyacağım etrafa. O platformlarda dinozorlarım olacak. Bilginiz olsun. Etraftaki bütün ağaçların hepsine platform koyacağım. Yani dinozorlarımız onların üstünde kalacak. Onu da şimdiden belirteyim. Şimdiden söyleyeyim de. Ben bunları çoğalttım abi. Hiç uğraşmadım. Uğraşmaya da gerek yok. Fablet kibble'ımız bir kalsın. Belki düzgün bir fablet, bir dinozor denk gelirse belki onu alabiliriz. Ona göre hareket edeceğiz. Ama şimdi ben dinozor levellerini arttırdığım için ne olmuş oldu? Bu sefer haritayı sıfırlamak zorunda kaldım. Şimdi Omega arayışına çıkacağız. Omega Kibble yapabilmem için de benden tabii ki ne istiyor? Pattern falan istiyor diyebiliyorum. Aynen. Şimdi bir tane Dark kesmeye gidelim. Aslında Omega Kibble için tablet istemiyormuş. Ben onu yapabilirmişim. Bunda istiyor sadece, yanlış bilmiyorsam. Tablet ve Omega istiyor sadece. O zaman biz ne yapacağız? Bir tane ne yapıp ne edip herhangi bir Omega fark etmiyor. Rex olur, Max olur alacağız. Bir tane platform yapayım ben. Kendim onları bir halledeyim. Evet, platformları böyle koydum. Dinozorlarım bunların üstünde olacak. Daha çok buraya koyarım zaten. Bir alta koydum, bir de üste koydum. Öyle bir şey yapacağız. Yani dinozorlarım karşıda olacak. Her tarafta dinozor görünmüş olacak yani. İyi bakalım. Bir deneyelim. Nasıl olacak <laughs> bilmiyorum. Ölür müyüm lan acaba? Monga'nın yumurtası düşüyor demişsiniz. Galiba öldük.
Bir de ben öldüm. Çok güzel abi. Çok güzel. Ben nasıl ölüyorum ya? Nerede öldüm ben? Öldüğüm yer de görünmüyor. Eyvah eyvah. Evet. Bizim bombacı mülayimi bulduk. Demonic Mesopithecus 570 level. Ama daha yüksek levellisi belki çıkar diye düşünüyorum. Bölgesi de burada. Bu kolay kolay ölmez zaten burada. Aynen. Bu dağın sol tarafında dipte kalıyor. Buraya geldiğimizde zaten sesinden duyar geliriz buraya. Daha ben kuş bulamıyorum arkadaşlar. Tüy lazım bana. Omega. Gerçi ondan önce omega bulmam lazım da. Omega falan bulamadık. Çünkü çok hırçın oluyor omegalar. Hemen de ölüyorlar. Onları evcilleştirmek de büyük problem. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Evet. Bir tane dark yakaladık abi. 350 level. Tamam gel buraya. Seni kimse yemeden benim yemem lazım. Tamam. Bütün hepsinden verdi abi. 200 200 okey. Tamam. Uf, sonunda ya. Anasını sattım. Kaç saattir arıyorum ya. Okey. Dark'ı hallettik abi. O ne lan? 674'lük bulmuşum. Bu kaç? 674'lüğü takalım abi. Ben onları niye toplamadım? Kendim neden toplamadım? Ah. Abi ah. Ama Monga var, öldürüyorum. Ama hiçbir şey olmuyor abi. Çok fena canım gitti ya. Dur dur. Monga öldürdü. Beni mi öldürdü? Gene ben öldüm ya. Nerede öldüm ben? Nerede öldüğümü de bilmiyorum. Eyvah eyvah. Allah'tan şey var da yedekledim. Ben Phoenix'imi de. Phoenix'im çok güçsüz. Bir tane güçlü Phoenix lazım bana. Aslanım benim be. Hayatta bu hala. Sen nasıl hayattasın lan? Öldürmüş bunu. Abi yumurta neden yok ya? Yumurta neden yok? Bu bize lazım lan, gel. Giant Bihuni. Bunlardan neden yumurta çıkmıyor? Acaba öldürme şekli mi önemli? Anlamadım ki. Hani nasıl öldüreceğimizin şekli mi önemli acaba? Olabilir mi? Bilmiyorum ki. Yumurta atmıyor. Denemiş olduk. Hep beraber gördük. Demek ki gelmiyor abi. Vandernik Loot Boss. Tamam abi, şunu bir öldürebilir miyim? Umarım gene ölmem ya.
Yine her şey bana saldırıyor. İptal ediyor ya şunu. Beni deli ediyor ya. Bir yürü git. Aa Phoenix. Yemin ederim Phoenix. Monga'ymış tam bu. Phoenix zannettim. Abi loot box bunu al bunu. İçinden güzel şeyler çıkabilir. Devam çek. He. He, anladım. Bunlarmış. Tamam, bunu belki üretebiliriz ama bunlar çok fazla malzeme istemez diye düşünüyorum. Dum ki istiyormuş. Abi ikisini de öldürdüm ama hiçbirinden yumurta çıkmadı. Enteresan ya. Yani yumurta vermiyor. Bak yerde yumurta falan fistan hiçbir şey yok. Buzuli. Diğerinin çantası yukarıda mı kaldı lan? Atmıyor aga. İstediğimi de bulamıyorum. Şimdi Omega Kibble yapabiliyor muyum? Bir bakalım. Bunu da at buraya. Yap bakayım. Yapabiliyorum. Tamam, bir tane daha yap. Bir tane daha yapabiliyorum. <clears throat> Şimdi Omega hayvan arayalım. Fark etmez. Omega'lardan ne var onu bilmiyorum. Önce onu bulmamız gerekiyor. Şöyle bir duralım. O ne? Alpha Drago. Bir Omega canlılara bakalım Ark'ta ne varmış. Omega Indominus Rex varmış. Wyvern'ler varmış. Reaper, Rex, Sarco, Spino ve Allosaurus varmış arkadaşlar. Başka da yok zaten. Artık hangisi denk gelirse bakacağız. Aa, bir de bir de Omega'mızı bulduk. Şurada. Ben sana bir kolaylık sağlayayım, bayıltayım. O neymiş lan öyle? Tabletmiş. Anam anam. Dur dayı. Ben sana... Anam. Yanlışlıkla vurdum ya. Ben bir evden böyle olmayacak. Ben bir eve gideyim. Yerini bulduk nasılsa. Sıkıntı yok. Bayağı bir turladım buldum. Arkadaşlar spawn yok. Onu kesinlikle söyleyeyim. Spawn etmiyorum. Bilginiz olsun. Şimdi şu benim üstümdeki bu arkadaşları bir parçalayalım. Tamam mı? Şeyleri yükseltelim. Primal olması gerekiyor bildiğim kadarıyla. Narkotik kısmından.
Primal Blood olması lazım. Kesmiştik biz. Aynen abi. Tamam. Operasyon tamam. Şimdi bunun dartını yapalım. Şimdi Blue Epic'lerde bu var. Bunu yapabiliyor muyum bilmiyorum. Ama yanlış bilmiyorsam yapamam diye tahmin ediyorum. Organik polimer, normal polimer. Bu polimerleri aslında ben şey yapabilirim. Farm modu var ya, oradan bir şekilde kolaylaştırabiliriz ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Öncelikle şuradan bakmak gerekiyor. Neydi? Polimerdi değil mi? Aynen, bu polimer için bizden ne istiyor? Cementic Paste zımbırtısından istiyor. Tamam, bunu yapalım. Ben bunları bir halledeyim. Şimdi bunu buradan alalım. Turn diyelim şuradan. Polimeri atalım. Turn on diyelim. Polimer yapsın abi bu. Tamam mı? Evet. Apex Infused Toxic Tank. Bu şey üstümde kalan galiba. Bunu atalım. Bunu da buraya koyduk. Okey. Şimdi Apex zımbırtısını almadan önce yapabiliyor muyum ben bir silaha bakayım hemen. Şuradan blue diyelim. Çıksın. Çak bakayım. Metal ingot istiyor. Metal ingot istiyorsun. Allah Allah. Metal ingot. Nasıl metal ingot istiyor ya? O zaman metal ingotun bu şeyini de yapacağız. Vay arkadaş. Bu tek crop'tan bir tane daha yapacağız o zaman. Ondan sonra koyayım ya. Uğraşmayalım. Nasılsa bu herhangi bir şey istemiyor. Direkt ben yan yana koyuyorum bunu. Buraya. Ha, orası biraz üçgen olduğu için olmuyormuş. Tamam. Şöyle duruyor mu? Duruyor. Turn on diyelim. Atalım bunu. Niye çıkmadı metal? Dayı. Alalım. Tamam, 700 oldu ama bu çok az ya. Olmaz böyle. Ha, şöyle olsun. Tamam. Şimdi oldu. Evet. İşte bu kadar. Ne olarak geçiyormuş bu? Sniper. Sniper. 755 levellik yaptık abi. Romeo Ammo diyelim. Bu arkadaşı da buna takalım. Biz bununla güzelce bayıltırız abi. Bayağı zaman kaybettim. Umarım ölmemiştir hayvan. Ölürse büyük problem. Aslan parçası neredeydi? Omega'nın canı gidiyor mu?
Onu bayılsın da ben onu öldürürken, ben ona saldırırken bayıltmaya çalışacağım. Çünkü bunu bayıltmak çok zor abi. Tamam. Yo, bu kadar kolay olduğunu düşünmüyordum. Allah Allah, bu kadar kolay mıymış bu ya bu? Oğlum sen kaç levelsin ya öyle? Hayvan mıdır nedir? Şimdi abi sen mermi harcamayayım boşuna ya. Saldıracaklar eminim. Bir kibble'a kalkıyorsun değil mi sen? Kalkar mısın yoksa kalkmazsın. Seni alsam zaten kafam rahat edecek de. Ben şunları öldüreceğim ya. Sen şaka yapıyorsun. O kadar az mı hasar veriyor? Şaka. Yani şaka harbiden. Olaya bak ya. Ya şurada yatırdığım raptorlara bak. Bir anda raptor sürüsü geliyor ya. Komedi gibi. Ya sen ölü değilsin lan. Pardon, seni bayıltmıştık. Bak ben ölü toplamaya çalışıyorum hayvanı. Allah'ım mantığa bak. Sen nereye kadar show range yapıyorsun? Yani bir kısmına kadar gidiyor karşı tarafın. Tamam o zaman şey yapalım biz sana. Şunu kapat. Senin nereye kadar? Senin bayağı uzakmış. Sıkıntı yok. Şu karşıya gidelim. Evet abi, buna bir gender yedirelim. Tamam. Aa, yumurta geldi. Tamam. Yumurta geldiyse artık demoniklere geçebiliriz abi. Tamam, yumurta veriyor. Okey. Bir tane ben aldım zaten. Belki bir tane de bu çeker. Yani inşallah. Hadi bakalım. Abi 4 tane omega gelmiş. Demek ki yumurta geliyor aga. Yumurtadan yana sıkıntımız yok. Yes, alright. Şimdi yumurtaları şöyle dolaba atalım. Tamam, bunda da işimiz kalmadı. Omega'ya ihtiyacımız yok artık. Onlar orada yumurtlasınlar abi. Tepeden aşağı bir şey düşerse işimiz yaş. O kesin. Şimdi kibble diyoruz.
Abi. 5 fablet. Tamam, fablet egimiz var zaten. Primal Blood da var. Çek bakayım abi. Gidiyoruz. Bizim Mesopithecus'u almaya gidiyoruz. Alacağız onu. Onu alacağız. Anasını ağlatacağız her yerin. Hadi bakalım. Ama şöyle bir şey var. Ben onu bununla bayıltabilir miyim? Bir de o var. Bence bayıltırız gibi geliyor. Yani ihtimaller ihtimaller. Phoenix'in burada değil mi? Tamam. Fablet bayağı oldu mu? Güzel. Çünkü bize bir daha gerekebilir. O yüzden bakacağız ona. Tamam ama ben bu bölgeye gideyim. Şu haritadan bir açayım bakayım. Şu kısımda ilerideydi. Hadi bakalım. Belki yolda başka demonik falan buluruz, bilmiyorum. Başka demonik buluruz dedik. Bulduk da 120 levelmiş. Levelin çok az bir aslan parçası. Biraz fazla olayı da iyiydi. Monga da alabilirim ben. Ama ben bu demonic mesopithecus konuşamadım. Bizim bombacı mülayimi nerede gördüm ben ya? Burada değil miydi? Aha burada. Mülayimcim burada. 570 level. Abi şimdi bir sıkıntı var. Büyük bir sıkıntı. Bu. Bu arkadaş oradan bana bomba yağdırmaya başlarsa Tırışka. Bir şey... Ne oldu şimdi dayı? Ya bir git. Allah'ım ya Rabbim ya. Anam. O biraz sıkıntı abi. Bir dakika. Tamam şimdi şöyle bir şey yapacağım. Sen eve git. Tamam mı? Ben buradan onu bayıltmaya çalışayım. Ölürsek mi ölürsek en azından. Kafaya vurunca daha fazla vuruyor. Tamam, bana gelmez oradan. Ama o gelir işte. Yat lan aşağı. Yat. Ağzını kırdımın çocuğu. Yatın lan siz de. Yat lan. Sen ne yapıyorsun lan orada? Bravo. Oh be.
<laughs> Aslanım benim be. Yürü at arabası. Ama sanki az mı vurdu gibi geldi ama neyse. Bir eve gidelim bakalım. O neydi lan? Meso'mu aldım abi. Tamam, benim için artık oyun bundan sonrası Meso. Mesocum. Mesocum, Mesocum. Mesopithecus'um. Şimdi buna bir tane saddle. Ama önce bunu bir şey yapalım. Aynı burada yaptığım gibi yapmam gerekiyor. Ya da kaybolsa da bir şey olmaz ya. Ne olacak ki? Farbet ek epey bir lazım olacağı için seni şöyle bir alabilir miyim ben? Tamam, sen burada dur. Mesomuzu buraya çıkaralım. Aşağı. Dur lan. Aşağı neden iniyorsun oğlum? Allah Allah. Aşağı atladı lan. Psikopat. Abi demek oluyor ki burası bayağı bir sıkıntılı. Tamam dayı, şimdi sana biz bir gender yedirelim. Shark. Neden gender yedirdim? Biraz sonra anlayacaksınız. Bakın şimdi. Birazcık sağlık vereyim. Enerji vereyim. Pırtlamaya başlayacak şimdi. Pırt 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 yapmaya başladı mı? Dur, onu health de mi yapıyordu lan? Health pot da yapıyordu galiba. Bizim health pot da yapmamız lazım. Bayağı bir. Bak. Bak. Bak bombalar geliyor. Bak bak bomba bunlar. Gel abi gel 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 gel. Bu kadar mı? Bak bunlar bomba abi. Demonic Monkey Pop. Ya hak! Allah! Orada ne varsa bayağı bir vuruyor şu an ona. Ne vardı orada bilmiyorum ama vurdu bayağı bir. Neyse 23 milyon oldu abi. Şunu bir kapatalım. Bir şey geldi lan bana. 500 küsürlük geldi. Evet, şunları bir atalım. Fey öldürmüşüm. Aa, bir de Fey vardı. Bak ben onu unuttum. Bir dakika. Bir saniye. Fey var. Fakeable. Da biz bu ne? Carcharodon Emperor. Fey dinozorlar da var da bu Fey'leri biz nasıl şey edeceğiz onu bilmiyorum. Nereden bulabileceğim? Ya da Fey bulabilecek miyim? Onu da bilmiyorum. Mesopithecus. Çak dayı çakamıyorum. Demonic Hide istiyor. Hayda. Peki ben bununla gitsem binebiliyor muyum? Biliyorum da.
23 milyon ya. Bilemedim. Cracker yedirelim. Çağırırım. Kuşla gidelim. Gerçi artık ben bile öldürürüm bombayla birkaç bir şey de. Kendi üstündeki <laughs> bombayla. Ha bir dakika. Artifact yapabilir şey konuşamadım ya. Şuradaki boss'u kesmeyi planlıyordum aslında ben de. Buradakini ne istiyor? Generic artifact istiyor. Element 211 generic artifact istiyor bir de. Elemente nereden bulacağız? Gideceğiz. Büyük bir şeyler keseceğiz yani. Başka alternatif yok. Evet. Havada kaldı. İneceğim mi aşağı artık? Şunu bir deneyelim bakalım. 40K vuruyor. Çok az vuruyor ya. Bu benim dibime geldi. Az vuruyor ya. Dinozor neden? Çok az vuruyor abi. Olmadı. Beğenmedim. Hoşuma gitmedi. Mesomuz bizi üzdü. Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Bakalım bizi bir sonraki bölümde nasıl heyecanlar bekliyor. Hep beraber göreceğiz. Güzel bir bölümdü. Bundan sonra bölümlerim 20-25 dakika arası olacak. Bilginiz olsun. Kısa video, kısa yükleme. Çünkü diğer türlü çok fazla vakit kaybettiriyor arkadaşlar. Bu konudan dolayı üzgünüm. İlerleyen zamanlarda düzeltiriz diye düşünüyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.